Herkese merhaba, ben Ohzman. Bugün Indien Panzer videonuza tekrar karşınızdayım. Oyuna geri döneli birkaç hafta oluyor ve Indien Panzer'le Leopard hattına gitmeye çalışıyorum. Bu sırada da ortaya tabii gene güzel videoluk e, envanterler, arşivler çıkıyor. E, bu oyunda da Indien Panzer'le neler yapabileceğiz? Bunu izlettirmeye çalışacağım size. Bana Gulyabani eşlik ediyor. Tier sekiz bir oyuna düştük. E, daha geçti Mountain Pass haritasındayız. Ve e, tankımızla birlikte bu oyunda bir sağa bir sola gene koşturacağız. E, bilmeyenler için kısaca bir Indien Panzer'i tanıtalım. Indien Panzer e, yeni hattı Tier sekiz bir tank, e, Alman medium hattında. Topu özellikle Panzer'e göre, pardon, Panther tankına göre daha başarılı ama e, zırhı biraz daha kötü. E, özellikle olduğu yerde dönüş hızı ve taret dönüş hızı daha yüksek ama zırhı gerçekten kağıttan. Bunun dışında her Alman medium olduğu gibi iri bir tank. Yalnız ağırlık olarak bir E elli veya Panther kadar ağır değil. Bu yüzden de ram damage'leri o kadar yüksek olmuyor. Ama dokuz santimlik özel bir topu var bunun. Bordskanone olarak geçen. on sekiz bin experience ile açılan. Bu topun güzel bir özelliği var. O da nişan alırken daha iyi, daha net atıyor olması mermisini seksen sekizliğe göre. Aslında seksen sekizlikle aralarında hasar olarak hiçbir fark yok. Sadece bir on milimetre daha fazla penetrasyon farkı var. Ama bunun dışında gerçekten nişan alırken çok daha düzgün atış yapan bir tank. Ee, öncelikle burada yaptığım bir medium tank olarak bunu genel olarak düşünün. Bir medium tank bu üstte doğduğu zaman yapacağı belli fix işler var. Özellikle hızını kullanarak ne kadar bir Alman medium'u da olsak gene bir medium tankız. Ya bu J üç hattına geçip ön tarafı keseceksiniz ya J dört, pardon, H üç, H dört hattından köprüye bakarak alttan geçenleri avlamaya çalışacaksınız ya aşağı ineceksiniz ya da en arka hattan ön tarafa çıkacaksınız. Burada genellikle eğer Alman medium'uysam alta inip oynayacak kadar, diğer tanklarla kapışacak kadar kıvrak olmadığım için daha üstlerden kalıp, sonuçta ben bir Alman topuna sahibim gene, yani bu ne demek? Ee, güzel bir şekilde tutturabilen, e, bize keskin nişancılığa e, rahatlıkla teşvik edebilen bir topa sahibiz. Bu nedenle de gittiğim noktalar daha üst noktalar ve destekleyici, sağdan soldan e, diğer lokasyonları görücü ve topumun bu nişancılığını kullanabilmeme, e, kullanabilmemi sağlayacak.
noktalara geçişimi sağlayacak bir, e, tanka ve bir topa sahip. Ve tankımı da bu şekilde kullanmak zorundayım. Burada yaptığım iş ilk başta tabii V K ile karşılaşmak oluyor ve daha önceki videolarımın bir tanesini izlettirdiğim gibi V K'nın çok sıkıntılı bir H E topu var. Özellikle altın mermiyle kullanırsanız heat oluyor, yani anti-tank, e, patlayıcı mermi oluyor ve dört yüz elli hasar alabiliyorsunuz. E, ben bu yüzden de bu tanktan aslında <laughs> korkuyorum. Ve bu yüzden de çok kenardan, e, bunu avlamaya çalışıyorum ilk başta. E, ilk başta tabii başarılı olamıyoruz. E, burada şimdi bunlarla kapışırken diğer tankların geldiğini görüyorum. E, şanslıyım. E, demiştim çünkü hani kağıttan bir zırhım var ama Hellcat'ten sektirebiliyorum. Burada V K'nın hatasından yararlanıp açıkta avlıyorum. Gulyabani beni destekliyor, arkamdan beni Ferdinand destekliyor, diğer tanklar destekliyor. Bu yüzden rahatım. Özellikle tankımın hızlı su-, doldurma süresiyle Rheinmetall gibi. Biliyorsunuz Rheinmetall'ler, e, şu an oyunun en tehlikeli T D'leri. Çok sık ve, e, mermi atabilen ve çok hızlı dolduran toplara sahipler. E, onları avlamaya çalışıyorum. Bu sayede Rheinmetall'e iki tane mermi sokabiliyorum. Arkadan kaçan Hellcat'i de avlayabiliyorum. Burada A S altıyı yandan görüyorum. Bir palet atarak arkamdan gelecek tanklara yem etmeye çalışıyorum ama tabii sadece benim açımda tanklar olduğu için çok fazla hasar veremiyorlar. Bu yüzden bekliyorum. Yine medium tankların gördüğünüz gibi en güzel özelliklerinden bir tanesi hızlı bir şekilde, e, toplarını doldurabilmeleri. Özellikle <laughs> yüz yirmi ikilik garip topunuz yoksa eski T kırk dörtte olduğu gibi. E, daha doğrusu yenisinde de vardı. Eski T kırk üç dediğim onlukla düşürmüşlerdi. E, çok rahatlıkla tekrar tekrar nişan alabiliyorsunuz. Burada da bunun bir örneği var. Özellikle I S altı gibi tankta, e, sadece paletini görüp paletini almak varken iyice geriye çekilip doldurmuş bile olsanız alt zırhına doğru ateş edip hasar vermeye çalışmanız siz için daha ideal olacaktır. Sonuçta bu açıda ona palet hasarından başka hasar verebilecek bir tank yok. Açıkta benimle ilgilenmeyen çok güzel bir T otuz dört görüyorum. Ve dediğim gibi tankın nişan almadan ateş ettiğinde hala cursor'ın ortasına doğru gitmeye çalışan bir mermi atan topum var. Ve bu sayede T otuz dörde güzelce bir iki yüz elli küsur hasar daha verebiliyorum. Aynısını tekrarlıyorum ve T otuz dördü iyice geriye gömüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi dört tane tankımız var burada karşımızda. E, durum gayet iyi. E, tutuyoruz burada hatları, hatta ben bastırıyorum burada. I S altıya hasar verdim, T otuz dörde hasar verdim. Rheinmetall'i yarısına düşürdüm. Ama unutmayın, siz bir medium tanksınız. Ve oyunu okuyarak özellikle hat değiştirmeniz kolay olan, e, ve önemli olan bir tanksınız.
Burada neye dikkat ediyoruz? Haritanın sağ üst kısmına. Gözümüze ne çarpıyor? Hattın düşmüş olduğu. Ve bu yüzden acilen geri dönülmesi gerekiyor. Hem köprü kısmı hem de alt kısımdan C altı yedi hattı düşmüş durumda. Sırf bu yüzden geriye dönüyorum ve hatta ben bu sırada tabii Gulyabani ile sürekli chat halindeyim ve işini bitirirse, buradakileri biraz daha direndirebilirse geriye dönmesini söylüyorum. Burada ilk yaptığım şey köprüyü geçen tankları kontrol ederek buradan K V ikiye saydırmaya çalışmak olacak. Ancak view range'im yetmiyor ve durum iyice kötüye gittiği için, dörde yedi gibi duruma geldiği için artık üste dönmeye çalışıyorum ve üste dönerek, e, diğer tankları karşılamak için geriye doğru artık bastırıyorum. Allah'tan birkaç tane aklı çalışan arkadaşımız var. Onlar da üste dönüp bana yardıma geliyorlar. Bu sırada tabii tek amacım üste dönmek, ancak bir şey fark etmiyorum. Yanda bir K V iki tankı var ve o çoktan köprüyü geçmiş. Ve sağ olsun artı gibi bir topu olduğundan arkama attığı mermisiyle benim üç yüz hasarımı ve benim üç yüz canımı alıyor, paletimi kırıyor. <laughs> Benim şoka uğratıyor. Burada gerçekten çok şaşırmıştım bu hasarı aldığımda. Ama sağ olsun, çok fazla açığa kendini çıkarttığı için bir tane daha mermi alarak benden iyice uzaklaşmasını sağlıyorum. yüz altmış can bıraktırıyorum. O sırada fark ettiğim şey ortadan çıkan diğer light ve medium tanklar. Burada, e, güzel bir hasar oluyor Type elli sekiz ve ben de doldurmuş durumdayım. Şu an atsam çok rahatlıkla onu, e, yani yüz cana indirebilirim. Ama fark ettiğim başka bir şey var. Sağ taraftan T otuz dört tankı giriyor. Ve bu yüzden tam nişan almadan diğer tanka dikkatimi çekiyorum ve ona sıkıyorum. Çünkü neden? Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız, iki tanka da hasar verebiliyorsanız önceliğiniz, e, ölebilecek tanka vurmak olmalı. E burada da arkadan gelen T otuz dört tankı bu durumdaki tank. Tabii Type elli sekiz hızlı dolduran bir tank. Ne yazık ki bir neredeyse iki yüz hasar da ondan yiyorum. Ama ön zırhımı verdiğim için, e, bir şekilde de <laughs> olsa sektiriyorum. Eğimli zırhımı kullanarak. Bu oyunda garip bir şekilde, e, kağıttan zırh desem de, e, nasıl oluyorsa sektirdim iki tane, iki üç tane mermi. Burada K V ikiyi de gene gafile alıyoruz. Kendisi çıkmaktan çekinmiyor nedense. Ve bu sayede burada üç tankı temizlettirerek geriye dönüyorum. Burada yaptığımız iş, e, yan hat tabii ki burada tutulduğu için üst taraftan giderek diğerlerini yandan avlamak olacak. Medium tank olduğum için olabildiğince birebirden kaçmaya çalışıyorum. Burada da güzel bir şekilde çıkan tankları tutan diğer tanklar var.
T yirmi sekiz de burada asıl sorunu yaratıyor. Ama arkaya baktığımda ben K V üçü görüyorum ve A T sekizi görüyorum. Rahatlıkla alabileceğim tanklar. İlk mermi güzel gitmiyor. Ama K V üç halen benimle ilgilenmediği için onu öldürüyorum. T yirmi sekizin arkasına a-, akarken A T sekizi öldürmek için buradan kayarak inmeye çalışacağım. Ancak attığım mermi ne yazık ki sekiyor. Güzel bir yere gitmiyor. Özellikle de kayarak giderken çok ciddi <laughs> hasar alıyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok o noktada. Ee, tek yapabileceğim burada olabildiğince hasar vermeye çalışmak. Ve sağ olsun Gulyabani o taraftaki işini bitirdiği için bana desteğe gelmiş durumda. Ve ikili sıkıştırmaya geliyor T yirmi sekizi. Ve bir I S üçün yapabileceği en, e, doğal ve en başarılı iş olan ön zırh, taret zırhını öndeki tanka vererek, e, hasarı, hasar yeme riskini minimize ediyor. Ve ben de bu şekilde T yirmi sekizi arkadan rahatlıkla öldürüyorum. Evet, bu hattı temizledik ama ikinci nokta ne? Diğer hat tamamen düştü bu sefer ve oradan gelen Löwe ve I S altı at, e, tankları var. Ancak biz gene yukarı çıkarken, e, heavy tankımız olan Gulyabani alt tarafta onları karşılıyor ve spotluyor ve bu şekilde de onları güzel bir noktada karşılıyoruz. Yalnız ben burada tankımın tabi elevation'ı, yani aşağı doğru eğilmesi, e, az olduğu için ne yazık ki bu benim avantajımı kullanamıyorum ve I S altı bana doğru nişan almak için geriliyor. Burada birazcık kötü bir durumda kaldık derken I S üçümüz, yani Gulyabani çok güzel bir şekilde Löwe'ye hasar veriyor. Ben de burada I S altıyı spotlamaya çalışırken ne yazık ki bir üç yüz damage, üç yüz dört yüz damage daha yiyorum. Hatta Hummel'dan da yiyorum, şanslıyım, <laughs> ölmüyorum. Ama I S altıyı gene Gulyabani oyalarken üst taraftan çok rahatlıkla I S altıyı alabiliyorum. Burada artık bir tek Hummel kalıyor ve Hummel'a da artık yaldır yaldır gidiyoruz. Sağ olsunlar <laughs> arkadaşlar, Hummel killini de bana bırakıyorlar. Çünkü bu ana kadar artık dört bin hasar yapmış durumdayız. Safları değiştirirken çok zor durumda kalmadık. Ve güzel bir şekilde herkes neredeyse gafil avlayacağımız pozisyonlara geçtik. Ve sizde de, sizden de bir medium tank olarak bu bekleniyor zaten. Burada da Hummel'ı gene Bordskanon'un <laughs> nacizane topuyla tam nişan almadan güzel bir şekilde öldürüyorum. Ve oyunu dokuz kill ile tamamlıyorum. Ee, gördüğünüz gibi Indien Panzer aslında hmm, hantal bir Alman tank gibi gözükse de topu sayesinde güzel kullanabilecek bir tank. Ee, bu tankla yapılabilecek bir iki nokta daha ekledikten sonra son özetini geçerek videolarımın sonuna geleceğim. Evet, bu oyunda Indien Panzer'le bir Tier dokuz maçındayım. Ee, tek başımayım bu sefer. Ee, burada belli noktalarda kendinizi feda ederek, e, ve daha doğrusu doğru düzgün feda ederek oyuna nasıl destek vereceğinizi göstereceğim. Ee, burada Aa, Live Oaks haritasındayız. Türkçe ismini şu an ne yazık ki unuttum. Ancak yaptığım şey tabii ki gene bir medium tank olarak öncelikle ön tarafa gidip kim ne yapıyor, nerelerden geçiyor onları açmaya çalışmak olacak. Burada vurmama rağmen tabii ki V Z'mi sektiriyor çok güzel bir şekilde. Ama asıl olay burada onun sektirmesi değil. Ee, düzgün dağılan bir takımımız var. Ee, sağa sola yani A bir hattından, e, A iki üç hattından devam eden bir takım ve medium tanklarla daha çok birkaç heavy ile ve T D'lerle de alt tarafa devam eden bir takıma sahibim. Ee, ne yapıyorum? Ormanın arasından, daha doğrusu burada evlerin arasından, ağaçların arasından, her şeyin arasından yandakileri vurmaya çalışıyorum. Ama burada fark etmediğim şey V Z yüz otuz birin bir defa öncelikle arkaya kaçtı oluyor. Ee, kötü nişanlarla önüne doğru nişan almaya çalışarak bu mesafeden vuramıyorum. Bakın böyle durumlarda korkmayın. Yani belki gittiniz, e, artinizi kaybettiniz. Tabii artiniz burada başarısız beş yüz <laughs> efficiency'li bir arkadaş olabilir. Veya T altmış dokuzunuz oyuna girmemiş olabilir. Paşa paşa geri döneceksiniz. Hatanızı affettirmek için o light tank kaçmıyorsa, eğer öyle paşa paşa duruyorsa vurup, hasarlandırıp, öldürüp işinize devam edeceksiniz. Burada bana vakit kaybettiriyor, geriye dönmeme sebebiyet veriyor, Artem'in ölmesine sebebiyet veriyor. Ama yapacak bir şey yok çünkü hem T D hem de o base'deki adam yüzünden, oyuna girmediğini fark etmediğim adam yüzünden tabii ki böyle duruma düşebiliyoruz. Bu işinizi yaptıktan sonra <laughs> ana saflara geri dönmeye çalışabilirsiniz ki ben buradan artık sol tarafa dönüyorum. Çünkü ne oldu? Alt hatta T otuz dört ve I S sekiz tankı ile artık karşılıklılar. Ve ben bununla bu noktadan aslında yandan rahatlıkla görebiliyorum. Ve I S sekiz gibi tankı da bu mesafeden vurabiliyorum. iki yüz on üçte deldiğim için onu da öldürebiliyorum. <laughs> Ee, Alman tanklarının mesafesi, view sight o kadar Amerikan tankları kadar iyi olmasa da e, bu şekilde durduğunuzda özellikle yandan geçen tankları rahatlıkla vurabiliyorsunuz. Bu bulunduğum noktada enteresan. Ee, az önce suyu da vurabildim gene garip topum sağ olsun. Kimse beni açamıyor. Ee, ve rahatlıkla diğer kişilerin açtığı tankları vurabiliyorum. Ee, abi ne oluyor tabii? Sadece yarı experience alıyorum. Çünkü T D tankı gibi ben açılmadan başkalarının açtığı tankı vurmuş oluyorum. Ee, bir medium'un belki birebir yapması gereken iş değil ama eğer böyle bir durumda kalırsanız en fazla yapacağınız şey ne olacak? Sağdan soldan gene avlayarak diğer tanklara destek vermek olacak. Burada işte diğer T otuz dört tankını vurmaya çalışıyorum ama çok net bir şekilde çıkmadığından biraz zorlanıyorum. Hala beklemedeyiz. Ne yazık ki Su yüz elli iki tankını kaçırıyorum. Burada o kadar boş ki iki safta artık sıkılıyorum ve kendimi riske atarak şu T otuz dördü vurayım diye iyice açılıyorum. Ama gene başarılı olamıyoruz tabii. Burada artık e, iyice içeri girdim ve açılmam an meselesi.
Super Pershing'de vurduktan sonra geri kaçarken artık üst taraftaki tanklar beni açacak. Ve açıldıktan sonra tabii soldan vurduğum bir sürü insan beni gördüğü için bir de T yirmi beş varmış. O da beni vuracak. Bu arada eklemek istediğim bir nokta, bu kullandığım Jimbo'nun mod paketi. İçinde gelenler X F M, yani görmüş olduğunuz bu listedeki renklendirme, efficiency puanları ve kazanma oranları. Ama en önemli noktalar sizin vurduğunuz hasarlar sol üst kısımdaki. Kime ne kadar vurdunuz, onlar kimlerdi ve ne kadar e, totalde bu hasarı vermiş oldunuz. İkinci en önemli kısım ise sol alttaki. Size kim vurdu, nasıl bir mermiyle vurdu ve hangi tanktı? Bu şekilde karşınızdaki tankın altın mermi mi, normal mermi mi kullandığını öğrene-, öğrenebilirsiniz. Son olarak da e, cursor modum daha taze, daha temiz, daha sakin. <laughs> E, reload süremi gösteriyor. Aim circle'ı daha belirgin. E, özellikle reload olurken kırmızıdan yeşile geçmesi beni cezbeden başka noktalardan bir tanesi. E, bu şekilde daha basit bir e, arayüz kullanmaya ben meyilliyim. Şimdi yediye dokuz kaybediyoruz. Çünkü ne oldu? Alt tarafta benim yandan vurduğum insanlar yetmedi. Yani o kadar vurmam ve bir şekilde oyunu açmak zorundayız. Asıl hani size bu videoyu açmamın, yani bu videoyu bu tarafta göstermemin nedeni de zaten e, bu olacak. Burada I S'de bir tane vurduktan sonra onu artık diğer tanklara bırakıyorum. Bakın şimdi önümde üç tane tank var. Bunlardan bir tanesi V T, bir tanesi Su yüz elli iki, bir tanesi T kırk üç. E, solumda e, benim e, E yetmiş beş tankı, Conqueror tankı ve Panther var. E yetmiş beş ve Panther neredeyse bitmiş durumda. Conqueror'da stok taret var. Ve burada birinin oyunu açması gerekiyor ve bu isim de benim. Çünkü benim bin canım var ve burada bir e, dikkat dağınıklığı yaratabilirim karşı takım için. Ve bu da şu şekilde oluyor. Hiç şüphe etmeden devam etmeye başlayın. İlk başta o tanklar sizi zaten görmeyecek. İyi topunuzu kullanarak Su yüz elli ikiye bir defa darbeyi vurun. Arkadan geçen tanklardan bir tanesinin size vurmaması için ve T kırk üçün de hatta size kaçırması için bu şekilde yaldır yaldır devam edin. Su yüz elli iki size doğru dönmeye çalışırken onu ramleyin ve elli canını bırakın. Bu şekilde V T Panzer Aus, e, V T Auf Panzer'in size olan nişanını kesin. Ve bu nişan kesiliyken Su yüz elli ikiyi öldürün. Sağdan yediğiniz T kırk üçü tamamen bırakın. Sizi ramlemesini de umursamayın, size hasar vermesini de umursamayın. Hedefinizi diğer tank olan, burada en fazla hasar verecek olan V T Auf'a çekin.
Ve bu tanka çektikten sonra da daha sonra onu da son darbeyle vurun ve T kırk üç ile kafa kafaya kalın ve burada ölün. Başardığınız şey ise iki tankı öldürmüş olmak. T kırk üç tamamen sizi ilgilendiriyorken hiçbir şekilde diğer takım arkadaşlarınızın hasar yememesini sağlamak olacak. Ee, burada yapılan iş bu oyunu aldırmak oldu. Neden aldırmak oldu? Çünkü burada diğer tanklarımız e, kötü oynasa da biz cap'e girdik ve cap'te Panther'le E yetmiş beş bize oyunu kazandırdı. Ve bu şekilde de güzel bir destek vermiş olduk. Yani önemli olan takımınız için illaki ölmemek veya illa sonuna kadar hasar vermek değil, belli noktalarda kilit olduğunu gördüğünüzde emin olduğunuz noktalarda oyunu açmak olacak. Ee, genel olarak Indien Panzer'i umarım anlatmış oldum. Ee, bu replay'in sonuna da üç tane screenshot ekleyeceğim. Ee, bunlar ne yazık ki replay'ini sekiz onun kötü bir özelliğinden dolayı, bir bug'ından dolayı replay'leri düzgün kaydedemesin, kaydedememesinden dolayı kaybettiğim bir oyuna ait. Yaklaşık iki bin beş yüz e, experience alıp <laughs> bunu günün ilk victory'siyle birleştirip yedi bin beş yüze çıkarttığım bir maç oldu. E, oyunun başında, daha doğrusu replay başında size diyordum. I S üç, e, pardon, Indien Panzer gibi tankla, yani bir medium tankla özellikle kağıttan zırhınız varsa birebir karşılaşmamanız lazım ama kafa kafaya bir I S üç tankını aldığım, e, yaklaşık sekiz kilo ulaştığım ve her türlü noktada diğer tanklara destek verebildiğim bir maçın özeti. E, gerçekten aslında inanılmaz bir tank. Bana belli noktalarda E elliyi anımsattı. Tek kötü özelliği işte, e, bu alfa hasarını, yani ilk hasar, atış hasarının seksen sekizlik top gibi olmasından dolayı yüksek olmaması, e, ve kağıttan bir zırh olması. Ama onun haricinde gayet kullanılabilecek güzel bir tank. Umarım açıklayıcı olmuştur. Gene bir medium tankları da anımsatıcı bir video oldu. Aa, size birazcık yardımcı olabildiysem benim için, e, ne ala. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.